Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere daha önce Spy X yüz eski versiyonu, şimdi yeni versiyonlu. Tek antenliydi. Bunu artık çift antenli yaptık. İki tane dokuz voltluk pille çalışıyor. Kilohertz'i, işlemcisi falan her şeyi dört dörtlük profesyonel bir şekilde. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, bronz, su, yüz metre, iki yüz metre para, e, artı nugget, altın parçacıkları. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışıyor. Daha önceki olduğu gibi normal şu şekilde. Türkiye'nin her yerinde satılan piller bunlar. Şu şekilde takıyoruz. Cihazın iki sene servis garantili, Türkçe kullanma kılavuzu, her şey mevcut. P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Diğer modelin şeyin çubuğunda aynı dokuz voltluk pille çalışıyor. Şuradan takıyoruz. Şuradan ayarladık. Şuradan da aynı şekilde. Bu ürünü ayrıca N on bir mağazamızdan, alan tarama burada nokta com sitemizden taksitle alma imkanınız vardır. Veyahut da telefonla bizi arayın. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. iki yüz on iki alan kodumuz iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Alo deyin. Hedef Dedektör kırk üç senelik firmadır. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Ayrıca de bu ürünü bakın eskisinde tek anten muhabbetinde hazne olarak vardı. Bir de bunda bir maşa söz konusu. Maşayı da normal Cumhuriyet altın, çeyrek altını sıkıştırıyoruz. Buradan da normal altın konumuna açıyoruz. Direkt beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Üzerine geldiğinde suyu iki yüz metreden buluyor. Defineyi de maksimum on metreden bulma özelliğine sahip. Boşluk konumunda da otuz metre derinlik alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar normal bu ürünü Avrupa'daki vatandaşlarımız, Avrupa'daki insanlarımız için de şöyle Western Union olarak para transferi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da vermiş olduğunuz açık adresi Türkiye'nin Turpex kargosuyla beş veya yedi gün içerisinde dünyanın her yerine, hani Hindistan'da müşterimiz var, Mo-, e, Mo-, Moritanya'da var, Somali'de var. Bu ürünü hep orada, Azerbaycan'da bu ürünü oradan da te-, yani beş veya yedi gün içerisinde te-, temin alabi-, teslim ediliyor yani, bilginiz olsun. Şimdi alt on off düğmesinden açıyoruz. Açtık. Şuradan konumu, altın konumunu alıyoruz. Buradan da açtık. Bu ürün beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Şurada bir altınımız var, bir gümüşümüz var, bir de mineral kalibrasyon, yani şimdi mineral taşımız var. Bakalım. Bunu ister böyle takma, ister elinde şu şekilde tutuyoruz. Yönünü verdi. Devam ediyoruz. Bakın normal stabil bir şekilde bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Normal yönünde gene aynı şekilde bizi altın konumuna attı.
Bakın şurada mineral taşımız var. Üzerine geldiğinde hiçbir tepki yok. Altın neredeydi? Altının yönünü direkt onun yönünü veriyor. Devam ediyoruz. Bak, geçtik. Direkt cihaz bizi attı. Yani altını geçtim diyor. Geldik. Tam üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Dönerken de daha önceki videolarımızda ben anlattık. Antenler kapalıyken derinlik bir metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorum. Derinlik oluyor iki metre. iki metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü iki metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanınız vardır. En son boğum beş metre. İkinci boğum da on metre. Define amaçlı altın gümüşte on metre. Boşlukta otuz metre. Su da zaten iki yüz metre bulma özelliğine sahip. Bir de aklıma gelmişken biz toprağa bu şekilde altını koyuyoruz. Bazı abilerimiz, büyüklerimiz diyor ki niye gömmüyorsunuz, açık, açıkta tutuyorsunuz? Cihazlar test amaçlıdır. Cihazı biz nasıl burada anlatıyoruz, kullanımını gösteriyorsak siz de aynı şekilde böyle kullan, yani kullanmak, kullanmak, kullanmak istediğinizi anlatmaya çalışıyoruz. Yani bizim buraya gömmemize gerek yok. Oksin yaydı manyetik alanda cihaz buluyor. Şimdi gümüş bölümünü alıyoruz. Gümüşe getirdik. Gümüşümüz de burada. Bakın altın orada, mineral taş orada. Hiçbir tepki yok. Normal gümüş neredeyse onun yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bizim firma kırk üç senelik firma. Bu ürünü kurumsal firmayızdır. N on bir mağazamızdan alan tarama burada nokta com hedef dedektör bünyesinde bu ürünü P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Avrupa'daki vatandaşlar için de biraz önce anlattım. Şimdi burada program şeyinde altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşluk konumuna da aldığımız zaman da burada bir oda söz konusu varsa cihaz yapmak yapacağınız olay normal boşluk konumuna aldığınız cihaz üzerine geliyor. Ben şimdi böyle gösteriyorum size. Bir kare şeklinde düşünün. Böyle geliyor cihaz, dönüyor, dönüyor. Belli bir şeyden sonra cihaz atıyor kendini. Attığı zaman ne yapıyoruz? Burada bir boşluk var. Şuradan L şeklinde tutuyoruz. Gene aynı şekilde. U'ya döndük. Gene aynı. Tam bir kare şeklinde yaptığımızda bu cihaz burada bir oda var. Boşluk var. Hedef dedektör, iyi günler diliyoruz.